Arkadaşlar merhaba. Bazı şirketlerde yöneticilerin açıklamaları var. Bu videoda bu yöneticilerin açıklamalarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İlk şirket arkadaşlar Escar'la ilgili Sayın Karakaş'ın Bloomberg H T'ye yapmış olduğu açıklamalardan başlıklar şöyle. Bu yıl sıkıntı biraz devam edecek gibi ama iki bin yirmi üçü eski pik dönemlerini yakalayacağımız bir dönem olarak görüyoruz. Türkiye'nin dinamiklerine uygun yeni sistemlerle iyi bir dönem geçirebileceğimizi düşünüyorum. Bir belirsizlik öngörmüyoruz. Karlılık oranımız arttı. Tüm veriler büyüme hedefimizi destekliyor. Escar bu yıl minimum yüzde beş adetsel, yüzde otuz yüzde otuz beş oranda da cirosal büyüme hedefliyoruz. Escar filo kiralama sektörünün evrilerek büyüyeceğini öngörüyoruz. iki bin yirmi ikide iki farklı yatırım planımız var. Biri on yıl Escar bünyesinde ikinci el araç sattığımız platformu geliştirerek yeni bir iş modeli olarak yüzde yüz Escar iştirakı olarak şirket dışında taşımayı düşünüyoruz. Araç paylaşım modeli dünyada çok gelişti. Bu yılki diğer yatırımımız araç paylaşım modeli ile ilgili olacak. yüzde elli yüzde elli Escar ve Kontrolmatik şirketiyle yapacağımız bir proje olacak. Halka arz sürecinden beri temettü planımız vardı. İlk genel kurulumuz otuz bir Mart'ta yapılacak. Yönetim kurulu kararına istinaden otuz beş milyon T L'lik temettü dağıtımı yapacağız. Bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz diye açıklamalar yapılmış. Sayın Karakaş'ın Escar'la ilgili açıklamalarıydı arkadaşlar. Diğer şirketle ilgili açıklamalar Çuhadaroğlu Metal ile ilgili arkadaşlar. Yine Bloomberg H T'ye yapılan açıklamalardan başlıklar şöyle. İhtiyacımız olan ham maddenin yüzde elli beşini Rusya'dan sağlıyoruz. Arz talep dengelenmeyince alüminyum fiyatları yukarı gitti. Sektörümüzün ihracatı ciro bazında yüzde yetmiş, miktarda ise yüzde kırk oranında arttı. Bu yıl dolar bazında cirosal olarak yüzde yirmi civarında bir büyüme öngörüyoruz. Karlılıkta T L olarak iki yüz milyon T L'nin üzerine çıkmayı hedefliyoruz. Kullandığımız kredileri ham maddeye yatırdık. Doğru bir karar verdik. iki bin yirmi iki yılında ciroda dolar bazında yüzde yirmi büyüme öngörüyoruz. Özellikle fiyatların arttığı dönemlerde nakit ihtiyacı artıyor. Döviz pozisyonundaki hakkımızı ihtiyacımız olan ham madde ihtiyacımıza kullandık. Kur korumalı mevduata katılmadık. Kaynağımızı emtia tedarikine ayırdık.
Bizim için kritik konu talep. Talepte olası sıkıntı, gerginlik sonrası oluşacak durgunluk sektör açısından sıkıntı yaratabilir. Ve son olarak da sektörde çoğu şirket yatırımlarla yüzde otuz kapasite artışına gitti. Önemli bir noktaya doğru ilerliyoruz. Kritik konular dengelenebilirse şirketimizde ve sektörde büyüme devam edecektir diye Çuhadaroğlu Metal'den Sayın Aracı'nın Bloomberg'e yapmış olduğu açıklamalardan başlıklar böyleydi arkadaşlar. Akfen G O ile ilgili de şöyle bir haber var. Rusya'da dört otelimizin işletmecisi olan Accor grubu yaptığı açıklamada Rusya'daki büyüme ve yeni otel açma operasyonlarını askıya aldığını belirtmiştir. Yine Akfen G O ile ilgili arkadaşlar, Accor'un otellerimizin de dahil olduğu mevcut otel operasyonları devam etmekte ve ayrıca Samara ofis binalarımızdaki kiracılarımız da faaliyetlerini sürdürmektedir diye Akfen G O ile ilgili böyle bir haber var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Girişim Elektrik ile ilgili şöyle bir haber var. Girişim Elektrik, Europower Enerji bir enerji üretim firmasının Uşak'ta bulunan rüzgar enerjisi santraline hibrit güneş enerjisi santrali yapımı için donanımlı beton köşk ve trafo siparişi almıştır. Sipariş bedeli de bir milyon iki yüz otuz bin dolardır diye de belirtilmiş arkadaşlar. Şirketlerle ilgili bu haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.